Arkadaşlar 3. bölümden devam ediyoruz. Ben projemin bu kısmını yaptım da kayıtla ilgili bir sıkıntı olmuş. Kayda basmamışım. O yüzden buraları kayda almadı. Ama sorun değil. Şöyle yaptım. Bakın normal kat planım burada. Normal kattan bir tane kopya aldım aşağı. Oradaki çıkmaları ve gereksiz her şeyi sildim. Bu kat için söylüyorum. Buradan kopya aldığım için merdiven çekirdek alanım kaldı. Burada bakın şöyle dükkan alanlarımı yine bize verilen buradaki etüt çalışmasına göre, şurada gördüğünüz etüt çalışmasına göre dükkanlarımı yine buradaki şekle göre belirledim. Buradan bina girişimi yaptım arkadaşlar. Şöyle 1,5 metre minimum bırakma şartı var. En az 1,5 metre olmak zorunda. Su basman için merdivenimiz, yani su basmanı soracağız. Kaç santim su basman? Mesela 10 santim dükkan olduğu için burası fazla yüksek istemeyecektir. 10-15 santim su basman bir basamak kadar olacaktır tahminimiz. Bir de yükseklikte sınırımız var zaten. Biliyorsunuz evrakımızla ilgili 12.50. Şöyle bakalım. O da şurada yazıyor. Bakın röpel imar durumunda yazacak. Hmax 12.50 diyor. Yani 00 kotundan binamızın son katının döşemesi, yani çatının olduğu döşeme, yani çatıya çıktığımızda bastığımız döşemeden bahsediyorum. Şurası. Mesela çatıya çıktık biz. Buraya basıyoruz şurada. Buraya kadar 12.50. Aynı projenin aynısı zaten. Bu mesela burada su basman 1 değil de 20 santim olur. Oradaki 80 santim, işte 40-50 santimi de zemin katımız dükkan ya bizim. Burada dükkanımız olduğu için zemin katımız 3 değil 3.40 olur. Belki buraya verilebilir. Ha, öyle bir şey olursa da buradaki merdiven yetersiz olacaktır. Çünkü buradaki merdiven 2.90 kadar, hani çıkacak kadar ayarlanmış. Onu nasıl yaparız biliyor musunuz? Şöyle yaparız. Bak şimdi şu basamakların şurada çıkarız bir kısmını ya da şuraya atarız böyle. Şuradaki girişi değiştiririz. Buraya alırız. Evet, girişi değiştirip buraya alırsak buraya da şöyle bir iki basamak ekleme hakkımız olabilir. Bak şuradan 1, 2, hatta belki de 3 basamak şöyle ekler. Buradan böyle çıkarız. Çünkü 3.50 bölü 3.40 diyelim hadi. 3.40 olsun. Bölü 17. 20 basamak ihtiyacımız var. Evet. Yani 17 basamak burada, 18, 19, 20 de böyle kararlaştırabiliriz. Zemin kat yükseklikleri ne olacak diye not aldık. Asansör küçük olmuştu. Onların yaptığı asansör. Bunu da not aldık. Döşeme sistemini soracağız. Kirişli mi, asmolen mi diye. Su basmanı soruyoruz. Bu bilgiler önemli arkadaşlar. Bodrum katımız için de değişiklik olabilir belki. Komple merdiven buraya inmeyebilir. Haberleşme ve enerji odasını eğer burada yapalım derseler onu da teklif edeceğiz. Bakalım bu şekilde. Üçüncü bölümümüz hani Ben burada aslında çok fazla bir durum yok ama ne yaptık? Burada ölçülendirmeyi yaptım ben. İsimlerini yazdım FreeMASTER kullanarak şöyle. Direkt tıkladığımda bakın daha düzgün alanlar, hani duvarı duvar layer'ında, kolonu kolon layer'ında çizdiğim için bu alanı direkt tıkladığımda her şeyi kapatıp sadece duvar ve kolon layer'larını bırakıyor arkadaşlar. Otomatik olarak metrekareyi ölçüyor kendisi FreeMASTER. Mutlaka kullanın. Tavsiye ediyorum. Çünkü ben kendim 10 yıldan fazladır kullanıyorum. Hem FreeMASTER hem GstarCAD. AutoCAD'in 2018-19 sürümlerinden sonrasında çalışmıyor. AutoCAD'de zaten yeni sürümlerini kullanmıyorum. Çünkü onlar kasıyor, donuyor vesaire. Şimdi dediğim gibi normal katımızdan kopya alıp zemin katımızı oluşturduk. Çıkmalarımızı sildik. Dükkan alanlarının metrekarelerini ayarladıktan sonra da yine bir kopya alıp aynı şeyi burada bodrum katta yaptık. Depoları yaptık. Depo metrekarelerini düzeltelim bakalım. Şu doğru mu? Şu yanlışmış. Bunu da şöyle düzelttim. Yine Matchup'la mesela bu ölçü, bu boyuttakini bu boyuta ayarlayabilirim. Tamam. Depolarımız da bu şekilde ayarlı. Haberleşme enerji odası gerekiyor. Bu projemizde de var zaten. Şöyle göstereyim. Diğer örnek projemizde. Onu da zemin katta yapmışız biz. Böyle bir tasarım arkadaşlar. Yine ben bunları paylaşmaya çalışacağım. Tek önemli olan şey şu. Kanalımıza abone olup zili açarsanız eğer paylaştığım her şeyi anında size haberiniz olur mutlaka. Dediğim gibi de daha önce de söylemiştim. WhatsApp grubu oluşturacağım. Ve katıl abonelerine özel de oradaki katıl abone arkadaşlarımıza özel program kurulumuna da destek olacak, olunacak yani. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Abonelerimize özel paylaşımlar da oluyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.